Kendi aklıyla, kendi nefsiyle hareket eden insanlar helaka sürüklenirler. Peygamber Efendimiz, kim Allah kelamına kendi aklıyla, kendine göre mana vermeye kalkarsa, felsefesini yaparsa, o dinden çıkar buyuruyor. Alim karşısındakinin anlayışına göre konuşur. Biz fakirler de alimlerden duyduklarımızı anlatırız. Sevmek. İnsanlar birbirlerine sevgi duyarken fıtratlarına, mizaçlarına, anlayışlarına uygun olanları tercih ederler. Bu tercih sebebiyledir ki kendi iç dünyalarını, meyillerini ortaya koyarlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, El mer'u me'amen ehabbe buyurmuşlardır. Yani kişi sevdiğiyle beraberdir. Allah'ın dostlarını seven bir gün gelir onlardan olur. Allah'ın düşmanlarını seven de bir gün gelir onlardan olur. Bir sarhoş dahi.